Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hepsiburada'dan efsane indirimlerden almış olduğum ayakkabıyı inceleyeceğiz. Öncelikle fiyatından bahsedeyim. İlk siteye girdiğimde ayakkabı 260 civarındaydı. Sonra ayakkabıyı sepete ekledim ve alışverişi tamamlama butonuna tıkladıktan sonra ayakkabı 230 küsürlere falan düştü. Baya yani güzel bir indirim oldu benim için de. Sonrasında ilk başta Hepsiburada'dan bir şey almadığım için tereddütlenmiştim. Orijinal mi değil mi diye. Gerçekten de orijinal bir ürün. Burada da görmüş olduğunuz gibi kaliteli. Şimdi inceleyelim ayakkabımızı. Görmüş olduğunuz gibi Nike siyah bir yani ayakkabı. Hem indirimdeydi hem de kaliteli, güzeldi. Kargom da hızlı geldi. Hiçbir sorun da yaşamadım. O yüzden sizlere de tavsiye ederim. Hepsiburada.com'dan alışveriş yapmanızı. İyi günler.